Sen hangi bağın gülüsün, ne gülşenin bülbülüsün? Ey serv-ü semen buy residem, vey afeti dil cuy yüzidem. Nedir ol işveler nedir? Nedir ol şiveler nedir? Tegafülane naz ile, tegafülane naz ile, ki bu girişmeler nedir? Ki bu girişmeler nedir? Gören o gül cemalini, gören o gül cemalini, tasavvur eyler halimi vay. Hayali lalin eyleyen, hayali lalin eyleyen, senin çeker vebalini, senin çeker vebalini, kurbanın oldum. Bize yok mu mürüvvetin? Vay.
Güzel dostlarım, merhabalar. Bugüne de böyle bir renk katalım istedim. Her günü kendi rengimize boyamayı adet ediyoruz malum. Tabii Mustafa Efendi'nin Beyati Ağır Semai'nin terennümünü okudum size. Diyor ki bu Ağır Semai, çıkmaz deruni dilden efendim muhabbetin, kurbanın olduğum bize yok mu mürüvvetin? Herkes kendince bir anlama yoracak elbet bu sözleri. Ben de aynen o şekilde kendimce bir anlama yoruyorum ve soruyorum. Çıkmaz deruni dilden efendim muhabbetin ve de öyledir. Kurbanın olduğum bize yok mu mürüvvetin? Olmaz olur mu diyorum sonra kendime. Olmaz olur mu? O mürüvvet, o rahmet, o güzellikler hepsi bizim için yaratılmadı mı zaten? Hepsi bizim üzerimize akmıyor mu, yağmıyor mu? Bu güzelliklerin hepsine layık değil miyiz sanki biz? Layığız. Yeter ki kendi kadrimizi ve kıymetimizi bilelim. Güzel dostlarım, araya biraz özlem kattık biliyorum. Özlem güzel, hasret güzel, tadında bırakmak lazım. Haklısınız. Ve bugünkü toplanma sebebimizi sevgili dostumuzun bir tanesi hatırlatmış bana ve demiş ki siz demiş kendi kıyafetlerinizde, aksesuarlarınızda yıldız sembolünü çokça kullanıyordunuz. Onu söylemiştim, doğrudur. Ve de bunun anlamına dair bir açıklama yapacaktınız. Yapar mısınız? Unuttunuz herhalde demiş. Doğru, atladık onu. Araya ben biraz yani hangi yönden eserse o yönden yelken açan bir insan olduğum için doğru, araya zaman girmiş. O eski videolara dönerseniz ilk izahatleri bulacaksınız. Ondan sonra da şimdi bununla tamamlamış olalım bu yıldız konusunu. Bu yıldız konusu karışıyor biliyorsunuz. Bir bu pentagram dediğimiz yıldız var. Şöyle tutmam daha doğru olacak galiba. Evet. Şöyle. Herhalde. Evet. Ve bir de tabii diğer yıldız var. O altı köşeli. Bu pentagram beş köşeli malumunuz olduğu üzere. Pek çok anlama geliyor. Açarsınız, bakarsınız. Ta gezegenlerle, elementlerle hepsi birleştiriliyor. Ben bir eğitimde öğrenmiştim bu şekil okumayı. Doğrusu benim anlayışıma, benim inanç sistemime, benim bütüncül bakış açıma ve benim insan tanımıma çok uyduğu için ben bu şekliyle kabullendim bu sembolü. Bunlar eşya. Bunlar eşya. Bunlara biz bir anlam yüklüyoruz ve sembol haline getiriyoruz. Bunun da bir tek amacı var. Bunlara siz bir anlam yüklediğiniz zaman ilk gördüğünüz anda bunu, her gördüğünüz anda, her gördüğünüz seferde bu anlamlara dair beyninizde kurulmuş olan bağlantılar tetikleniyor ve o anlamlar hatırlatılmış oluyor. Aynı zamanda hatırlamak da bir şey ifade etmez. Hayatınıza da geçirirseniz işte o zaman o anlamlar dirilmiş oluyor sizin varlığınızda. İnsan dirilten bir varlık malum. Ve efendim yıldızın anlamı çok fazla. Tabii anneciğimin adı Yıldız. Hem de Hatice Yıldız. Hatice'si de var. Allah onu öyle güzel dikmiş ki benim başıma, öyle güzel koymuş ki başıma, yanı başıma ne kadar şükretsem azdır. İşte yıldız değerli benim için. Ama şimdi bakınız bir de bu anlamlarla bütünlediğimiz zaman inşallah siz de seversiniz. Çok daha farklı bir açılım olacak. Bu arada Ustin kucağımda, şöyle selam verelim. Evet. Evet efendim. Anneciğim atla bakalım. Hop de, hop de, aferin sana. Şimdi bakınız her köşesinde bir esmayı bu pentagramın düşünürsek nasıl güzel bir anlam çıkıyor insan hakikatine dair. Hemen daha önceki tariflerim gibi bir hatırlatma yapayım ve tarif edeyim. Hay, kayyum, hakem, adlün, kuddüs. Hay, kayyum, hakem, adlün, kuddüs. Bakınız Allah'ımızın bizlere armağan ettiği, bizlere yüklediği, bizlerin varlığında var ettiği esmaları işte 5 tanesini bunun üstüne giydirdik. Şimdi gelelim izahatlerine. Nasıl ben anlamışım, size onu anlatayım. Hay. Hay diri demek değil mi? Hay, hayat değil mi? Dirilmişlerin yaşantısına hayat denir. Hay, diri demek. Peki her doğan diri midir?
Her doğan canlıdır. Evet, doğmuş olan can, hayatiyeti olandır. Ama dirilmiş olan hayatiyet sahibidir, değil mi? Yani bir şeyin potansiyel olması farklı, artık fiiliyatta var olması başka bir şeydir. İşte hay diri demektir. Diri ne demek? Kendi varlığının anlamına uyanmış, alemi bu varlık üzerinden, bu varlığın hakikatleri üzerinden okumaya başlamış olan, şuurlanmış olan ya da şuurlanma yolunda adım atmış olan, bilinç basamaklarını adım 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 çıkmaya niyetlenmiş olan ve bu yolda faaliyete geçmiş olan insan demektir. Dirilmek inşallah onun her anlamda kendini tamamlaması, tam bir dirilik hali işte. O murad edilen hal, o hal aslında insan için. Hay, diri. Dirilen yani şuur yolunda yol alan varlık. Bakınız şimdi hangi niteliklerle donanacak ve sonunda bu yıldız ne anlama gelecek? Hay, kayyum dedik değil mi? Kayyum. Kendi zatıyla kaim olunan, değil mi? Her şeye hayatiyet veren kayyum. Aynı zamanda benim anlayışıma göre bir de kıyamda olan, yani kayyum, KYM, hani Rabca dediğimiz bir şey var, izah tarzı var. Bu sesli harflerin olmayışı Arapçada KYM kıyamda olan manasına da gelebilir diye düşünüyorum. İşte kıyamda olan da ne? Her şey zatıyla kaim olan, her şeye varlık veren anlamının dışında kıyamda olan varlık da aslında denge varlığıdır diye kabulleniyorum ben. Denge varlığı, dirilmiş olan varlık artık dengededir. Denge varlığı da olacaktır, olmalıdır. Yani sağ beyin ve sol beyin niteliklerini, özelliklerini dengeye getiren ve böylece hayatın farklı perspektiflerine ulaşma yolunda yol alan varlık olarak anlatabiliriz, değil mi? Hay, kayyum, dirilen varlık, Kıyamdaki varlık ki kıyamdaki varlık elif gibi denir, öyle değil mi? Tasavvufta elif gibi dosdoğru yol üzere, sıratel müstakim üzere. Yani artık onda hiçbir konuda aşırılık yok, denge varlığı. Dolayısıyla işte epeyce bir niteliktir bu da tabii bir insan için. Allah hepimize nasip etsin. Hay, kayyum, hakem. Hakem <clears throat> hikmetle iş gören. Artık o varlık diridir, dengededir. Ne için yaratıldığının farkına varmış. Bu konuda çalışmaya başlamış, kendi üzerinde emek veren, denge varlığı olan ve işte bütün bunlardan sonra da artık onun yaptıkları, ettikleri, ondan ortaya çıkanlar hikmetle olan işlerdir. Hikmetli işler yapmaya başlar ki bu da Allah'ın hikmetine uygun, yani yaratılma amacına uygun şekilde davranan işler peşinde olur. Adlün, adaletle hükmeder. Ondan adaletsiz abur cubur işler çıkmaz ortaya. Adaletle, ilahi adalete uygun olarak ve bunu gözeterek iş yapar. Her şeye bu adaletin damgasını vurur kendi varlığıyla. Bunu sergiler. Adlün, Kuddüs ve Kuddüs'te arınmış, safiyetteki varlık. Tıpkı Hazreti Adem Safiyullah gibi efendim. Onun İbn Arabi'deki karşılığı Safiyullah'tır biliyorsunuz. Tıpkı onun gibi tertemiz olmuş. Yani tövbesini yapmış ve tövbesinde de kararlı kalmış. Yani yapmayacağım dediğini yapmayan, kendi kendine söz geçiren, irade sahibi olan insan. Demek ki diri varlık artık kıyamdadır, dengededir. Dolayısıyla bu şuurluluğa erişmiştir. Artık ondan hikmetli işler sadir olur, adaletlidir, ilahi adalete uygun ve onu gözeterek hal içindedir ve Kuddüs tertemiz bir varlıktır. Allah'ın melekutuna girmiş varlıktır dolayısıyla bütün bu halleriyle. İşte ben bunun ortasına da fert kabulünü yapıyorum. Fert de nedir? Ferdiyettir. Yani sorumluluklarına haiz, yetkin, kendi kendinin farkında olan ve sorumluluk alan, yetkin, özgün bir birey. Özgür aynı zamanda bir birey ve ben bu fert Yazdığımız yere, bu orta noktaya da her zaman kendi adımı yazıyorum. Sembolik olarak Eliz yazıyorum. Yani öyle olmayı murad ediyorum. İşte bu bir insan tarifi aslında. Ferdiyete ulaşmış, vasıl olmuş insan tarifi. Ferdiyet de biliyorsunuz gene İbnül Arabi Hazretlerinin literatüründe, Füsusul Hikem'inde biricik peygamberimiz, nur üstü nur olan o biricik alemler sultanı Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin adı ferdiyet. Onun getirdiği tamamen bütün peygamberlerin tevhidini gerçekleştirerek bütün o şuur mertebelerinin tevhid noktasında işte Hazreti insanı ortaya çıkarttığı bütün bu hakikatler manzumesi, hakikatler bütünlüğü olarak kabul ediyorum. İşte bendeki pentagram yıldızının anlamı bu. Davut yıldızı alt köşeli biliyorsunuz. Onu inşallah bir başka videomuzda konuşuruz. Bu sebeple yer veriyorum hayatımda. Her baktığımda bu yıldıza bende bu anlamlar açığa çıkıyor ve onları üzerimde taşımaktan, yani Hazreti İnsan namzedi olarak iş görür, düşünür, yaşar olmaktan da büyük memnuniyet duyuyorum. Bilmem anlatabildim mi? Yahut sizin için bir anlamı olabilir de olmayabilir de, güzel gönüllerinize kalmış ama ben bendekini size eksiksizce söylemiş olayım. Öyle murad etmiştik çünkü. Sevgili dostumuzun da sorusuna cevap vermiş olayım. Evet güzel dostlarım. Tabii Mustafa Efendi'nin Beyati Ağır Semaisi Çıkmaz Deruni Dilden Efendim'le açtık programı ve güzel bir video olduğunu düşünüyorum. İnşallah yine buluşacağız. Ustin de bize eşlik etti, sağ olsun, var olsun ve in anneciğim hoppala de dediğim zaman da sözümü dinledi. Ayrıca sen hangi bağın gülüsün, ne gülşenin bülbülüsün diye soruyorlar ya, işte bunu aslında birisini gördükte bir tarikattan ya da bir yerden bir el alarak yetişmiş kişilere sen hangi bağın gülüsün, nerelerde yetiştin, nerelerde beslendin, tekamül ettin kendi kendinde diye sorarlarmış. Ben pek çok yerden okuyan, pek çok kaynaktan yararlanan, daha doğrusu şu günümüzün kolay ulaşılan bilgi çağında, bilginin önümüze adeta serildiği bu güzel dönemde yaşamanın keyfini ve avantajlarını kullanan bir insanım. Dolayısıyla ben okumalarımı pek çok Melamiliğe göre, Mevleviliğe göre, Bektaşiliğe göre, Aleviliğe göre pek çok okuma yapıyorum doğrusu. İbnül Arabi Hazretleri pirimiz tabii, Geylani Hazretleri pirimiz, Muhammed Mustafa Efendimiz başımızın tacı ve inşallah bu konuda iyiliklere ve güzelliklere vesile olarak varlığımızı sergilemek hususunda çaba göstermeye devam ediyoruz. Bir sonraki seferde yeniden buluşmak üzere sizleri önce Allah'a sonra sizlere emanet ediyorum. Hürmetle efendim.